Yaptığımız şeylerin ötesinde, yaptığımız şeylerden işi daha fazla derinleştirecek niyetlerimizdir. Zannediyorum insanın ameli dediğimiz hususlara gerçek derinliğini kazandıran da onların davranışlarındaki niyetleridir. Duymuşsunuzdur, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir söz var. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyuruyor. Biz davranışlarımızla dolduramadığımız boşlukları niyetle doldururuz. Mesela insan ebedi saadete, ebedi cennete ve Allah'ın cemalini görmeye ancak niyetiyle istidat kazanır. Çünkü yirmi beşi otuzu uykuda geçen altmış senelik bir ömürle ebedi saadet kazanılamaz. O cennet ki bir saat orada yaşamak binlerce sene dünyada yaşamaya müreccahtır. O Allah'ın cemali ki cennette bin sene yaşamanın önündedir. Bu kadar büyük fezaili, değerler üstü değerleri insanın yarısı uykuda geçen altmış senelik ömrüyle elde etmesi, yani muvakkat zamanla muvakkat olmayan şeyleri elde etmesi, mütenahi bir zamanla namütenahi şeyleri elde etmesi, ne akılla, ne mantıkla, ne de insafla izah edilir gibi şeyler değildir. Biz ömrümüzün meydana getirdiği bir boşluğu, yetmemezliği, kifayetsizliği niyetlerimizle dolduruyoruz. O bakımdan müminin amelinin gerçek buğutları, derinlikleri niyetle ortaya çıkar. Ebedi cennette o niyetle elde edildiğine göre, niyet açılmışken şunu arz edeyim, ben sizin sorularınıza veya sizin içinizden çıkan, hissiyatınıza tercüman olan sorularınıza geçmeden evvel, niyet dendiği için benim niyetim de önemli. Yani sizin huzurunuza gelirken mesela sizin gönlünüzü hoş etmek, bunda Allah'ın rızasını aramak, Allah nazarında durumum nasıl olur yani? Ben de bir hoşnutluk kazanır mıyım? Rızadan nasibimi alır mıyım yani? Ben de şu muvakkat hayatta bir yönüyle bu hayatımı dolu dolu yaşamak, iyi değerlendirmek, Rabbimin hoşnutluğuna ermeyi düşünürüm. Ve bunun dışında da hiçbir matlubum, maksudum, mahbubum yok. Yani ben de bir niyet peşindeyim. O niyetimin mükafatını almak isterim. Bu mevzuda insan fedakarlık yapamaz. Yani ben mesela cennet istemiyorum, ben cemalullah istemiyorum fedakarlığında bulunamaz.
Ben azab-ı ilahide kalmak istiyorum. Böyle bir fedakarlık olamaz. Bu akılsızlıktır. Allah'ın engin rahmeti var, inayeti var. Herkes çalışmalı, çabalamalı, bundan nasibini almalı. Davranışlarımızın bittiği, eksik kaldığı, yetmediği yerde de niyet dinamizmini harekete geçirmeli, onunla uçmalı. Niyetin kanatlarıyla uçmalı, niyetin enginliğinde dolaşmalı, niyetle Allah'a sığınmalı. Sizler sıkıntılı bir hayat içindesiniz ki bu hayat ta ilk mektepten, ilk mektep sıralarından başlıyor. O günlerde sizin davranışlarınızda sizin niyetleriniz amil değildir, müessir değildir, itici değildir. Genelde anne ve babaların niyetlerinizin, biraz sıkılırsınız zannediyorum desem, piyonları, piyonları olarak yaşarız biz. Yani onlar yönlendirirler bizi. Falan okulda okusun, filan okulda okusun, yok Anadolu Lisesi'ne girsin, Fen Lisesi'ne girsin, yok düz lisede okusun filan, yabancı dille eğitim yapsın. Bütün bunlarda bir ölçüde şuurumuz ne derece gelişmişse belki biz de bazı şeyler ortaya koruz ama fakat görüldüğü, bilindiği gibi genelde anne ve baba bu mevzuda müessirdir ve istedikleri gibi evlatlarını yönlendirirler. O günlerde ne kadar niyetimiz varsa, yani ilkokuldan başlamışız, adeta hayat bir maraton gibi cereyan ediyor. İlkokulu bitirirsiniz bin bir sıkıntıyla, ortaokulu bitirirsiniz bin bir sıkıntıyla, liseyi bitirdiniz işte. Sonra şimdilerde bir de eskiden yoktu, şimdi çıktı Ziya Paşa'nın tabiriyle. Bir de liseden sonra veya işte lisenin içinde üniversiteye hazırlık kursu, bir de onun maratonunu yaşıyorsunuz. Sıkıntılı bir hayat. Bu sıkıntılı hayat, eğer niyetlerinizle buna ruh ve mana kazandırmazsanız, derinlik kazandırmazsanız, belki yine sevap kazanırsınız. Fakat sıkıntısı yanınıza kar kalır. Ama aklınız erdiği günden itibaren, mesela diyelim orta bire bir Anadolu Lisesi'ne hazırlanıyorsunuz veya bir fen lisesine hazırlanıyorsunuz. Da o günlerde hakikate uyanmış iseniz, gerçeği vicdanlarınızda duymuş iseniz, hayatınızı düşüncenizle değişik şekilde dizayn edebilirsiniz. Yani bu pratikte bir şey değildir. Pratikte görebileceğiniz, yakalayabileceğiniz bir şey değildir. Vicdanlarınızda duyacaksınız. Gerçek hayat da zaten yaşanan, duyulan, hatta bazen ızdırapla duyulan, beklentilerle duyulan, ümitlerle duyulan hayattır. Yahya Kemal der ki, derler ki yaşayan bilir, bence duyan, hisseden bilir.
Yaşanan ve duyulan hayat. Eğer duyuyorsanız bunu, da o zamandan başlayarak hayatınızı pahalı bir hayat haline getirebilirsiniz. Ucuzcu olmayabilirsiniz. Mesela hayatınızdaki bütün cehdleriniz, gayretleriniz sizin sadece bir ortaokul bitirmeye, bir lise bitirmeye, bir üniversite bitirmeye matuf olmaz. Daha derin, daha rengin, daha engin şeylerin peşinde olursunuz. Bu dünyayı da aşar, ta ukbalara ulaşır. Koskocaman bir maziyi alır, istila eder, işgal eder. Siz duygularınızda ve düşüncelerinizde bir devleti ebed müddet peşinde olursunuz. Mensup olduğunuz milletin devletler muvazenesindeki ağır, hakim rolü elde edeceği duygu ve düşünce, mefkure, gaye, hayal peşinde olursunuz. Ve böylece hayatınız ferdi hayat olmadan çıkar. Yani o zaman siz bir insan gibi yaşayıp ölmezsiniz. Kaderiniz koskocaman bir milletin kaderiyle bütünleşmiş. O da Erzurumlu'nun ifadesiyle taliyayı aşar yani. Bir yönüyle ta gider, Allah'ı bilme ufkuna ulaşır. Allah'ın isimlerine, Allah'ın sıfatlarına, Allah'ın zatına ve dolayısıyla sizin ebedi saadetinize ulaşır. Şimdi bir taraftan hayatın böyle kısır yaşanması var yani. yirmi beş sene, yirmi beş yaşına girinceye kadar erken bitirirseniz Türkiye'deki milli eğitim politikası açısından yirmi beş yaşından evvel yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında üniversite bitiren oluyor ama bir tıp okumayı düşünseniz, bir beş altı senelik bir okula girseniz zannediyorum yirmi beş yaşından evvel bitmiyor. Hayatın üçte biri okumakla geçiyor. Ondan sonra geriye kalanın yarısı da uykuda geçecek. Ondan sonra da bize hayatı bedava vermiyorlar yine. Hayat adına yudumlatacakları her şey karşılığında çok ağır bedeller alıyorlar. Çalışacaksınız, edeceksiniz. Bazen başarılı olacaksınız, bazen olmayacaksınız. Bazen atılacaksınız, bazen sürüleceksiniz. Ne olursanız olunuz, bazen bir kısım haklardan, hürriyetlerden mahrum edileceksiniz. Yani sadece yirmi beş sene ömrünüzü, ömrünüzün üçte birini bir şeyde çürütmekle her şeyi de elde etmiş olmuyorsunuz. Daha dünya kadar cehd, gayret o mevzuda uğraşmak istiyor. Şimdi bu bence kısırca bir hayat yaşama ve hayatı ucuzluğa düğümleme demek oluyor. Bunu pahalıca ve çok doluca yaşama da vardır. Yani bu mütenahi, namütenahi yapmak mümkündür. Bunu sürekli bu hayatı bir şablon haline getirip ebediyette sürekli böyle baskılar yapmak mümkündür. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanmak ve rıdvanu minallahi ekber beşaretini alacağınız ana kadar bu meseleyi genişletmek, derinleştirmek, büyütmek mümkündür. O da niyetlerinizle.
Bir ortaokula hazırlanırken, bir liseye hazırlanırken dersiniz ki ben daha ziyade mefkuremin adamıyım. Mefkure tabiri seçerek bilhassa bizim dilimize, edebiyatımıza Ziya Gökalp'la girmiştir. Batı'dan ideali aldığımız zaman, ideolojiyi aldığımız zaman idealin yerinde Ziya Gökalp Arapçadan gelen Türkçe'ye mal olmuş bu tabiri kullanmayı yeğledi. Ona mefkure dedi. Ona kadar da zannediyorum ona gayeyi hayal diyorlardı. Yani insan hayal ederken, tasavvur ederken hayal ve tasavvurların da son ufuk demek. Ufukların düşüncede, tasavvurda gözetilmesi gibi bir şey, hayatın ona göre planlanması, dizayn edilmesi gibi şeyler. Bilhassa kullanıyorum. Bir mefküreye göre hayatın düğümlenmesi, hayatı manalı hale getirir. Yani o zaman sadece siz ortaokul bitirmek isteyen bir talebe değilsiniz. Mesela düşünceleriniz şunlardır. Belli bir dönemden beri, bir zamandan beri hakikaten devletler muvazenesinde boyunduruk yere konmuştur. Bir cihan devleti yoktur. Biz onu temsil ediyorduk. Ve bizim temsil sahamız sayılan bu orta kuşakta şimdi kargaşalar birbirini takip ediyor. Bunları izah etmeme gerek var mı? Şimdilerde felsefi tarihi yazarlar diyorlar ki, cihan devleti olan Osmanlı gittikten sonra ta Kızıl Elma'dan Çin Seddi'ne kadar huzur kalmadı burada. Muvazene bozuldu. Çünkü artık bu ülkedeki insanlar hep başkalarının piyonu haline geldi. Senaryoyu onlar yazıyorlar. Şu anda oynanan oyunların senaryoları onlar tarafından ve içimizde onlar hesabına oyun oynayacak bir kısım piyonlar buluyorlar. Yani şarktaki şekaveti temsil eden de o piyonlardır. Bu mübarek ülke, bu mübarek insanlık topluluğuna karşı her türlü fenalığı yapabilirler. Burada huzur bozulmuştur. Altın kuşak diyoruz biz bu kuşağa. Dünya kaderinde daima hakim rol oynamıştır bu kuşak. Bu altın kuşakta huzur bozulmuştur. Şimdi ben okuyorum. Niye okuyorum? Çünkü netice itibariyle her şey ilme bağlıdır. Gelecekte milletimin kaderi adına bir şey yapacaksam ben şayet okumam lazım. İnsanımızın seviyesini yükseltmek istiyorsak okumam lazım. Bakın yani yine aynı şeyi yapıyorsun. Davranışlarda fark yok yani. Yine çantanı eline alacaksın, kitaplarını koltuğuna alacaksın. Gidip sıralarda oturacaksın, muallimlerini dinleyeceksin. Aynı müfredat programı tatbik edilecek ama fakat duygunuz, düşünceniz yani hislerinizin ameli meseleye ayrı bir derinlik kazandıracak. Farklı bir şey, niyet dedik. Ben okumam lazım. Hatta çok iyi okumam lazım.
Batılarda gidip kariyer yapmam lazım, master yapmam lazım, doktora yapmam lazım. Çünkü insanımızın maküs kaderini değiştirme netice itibariyle ilme, ilim adamına, araştırmaya ve teknolojideki başarıya bağlıdır. Geleceğin kaderine ilim ve ilim adamları hakim olacaktır. Şimdi bu mülazayla kendinizi mektebe saldığınız zaman niyetlerinizin enginliğine, derinliğine ve zenginliğine göre bir şey olursunuz. O zaman siz bir düz okuma insanı değil, derinlikleri olan bir okuma insanı haline gelirsiniz. Sıradan insan değilsiniz. Düşünce ufkunuzun derinliğini ruhunda yaşayan, hatta onun sancısını taşıyan insanlar haline gelirsiniz. Şimdi insan hayatını bu duygu ve bu düşüncelerle dizayn ederse zannediyorum, şimdiki zamanda ve bundan sonraki dönemde bu işlere ne kadar sevap terettüp ederse o hiç inkısama uğramadan, hiç bölünmeden hepinizin defteri hasenatlarında hasenat hanesine yazılacaktır. Yani siz her bir yerleriniz adeta bir yönüyle birer veli muamelesi göreceksiniz. Ve ilminizde de iştiraki amale girdiğinizden dolayı ilminizin iştirakinin enginliğini de, ortaklığını da yaşayacaksınız. Yani bu ortak payda olacak o sizin için. Ve diğer taraftan Cenab-ı Hak gelecek nesillere fütuhat adına ne kadar şey verirse, o fütuhatı da atalarımızın yaptığı gibi at üstünde, sadak sırtta, kılıç belde, öyle maddi fetihler şeklinde düşünmeyin. Çağımızda bu mücadele medenilere karşı galebe ikna iledir. Esasına göre ikna ile olacaktır. İmanın ve Kur'an'ın elmas düsturları kullanılarak bu sırlı anahtarlarla kalpler açılarak kalplere girilecektir. Kimsenin endişesi olmasın. Çünkü cihan sulhu ve salahı yine sizin muvazenede yerinizi almanıza bağlıdır. İşte bir taraftan böyle kısır cehdler, kısır gayretler, bir taraftan da doğurgan diyelim. Bunu çok defa fasit daire şimdilerde kısır döngü dedikleri şeyin karşılığında bir de salih daire, uydurma bir şey ama fakat dil bakımından mahsur yok. Salih daire. Buna da isterseniz onun kısır döngü olmasına karşılık doğurgan döngü diyebilirsiniz. Döngü tabiri de biraz onu kısırlaştırıyor ama fakat doğurgan daire demek daha iyi olur. Siz her hareket ve her hamlenizle böyle enginliklere ulaşacaksınız. Fakat niyetleriniz hep amellerinizin önünde olacak. Ve Allah size niyetlerinize göre mükafat verecektir. İnnemel a'malu bin niyyat, Buhari'nin ilk hadisi. Ve innema likulli imri'in ma neva. Ameller niyetlere göredir. Her insana ne niyet etmişse Allah tarafından o takdir edilmiştir, verilecektir.
Ve orada buyuruyor ki kim Allah'a ve Resulullah'a, Allah ve Resulullah yolunda hicrete niyet ederse o Allah ve Resulullah için hicret etmiştir. Ama bazıları da vardır ki orada dam, tarla filan onun için hicret eder. Nitekim o dönemde bir tanesi gönlünü kaptırdığı bir kadın için hicret etmişti. Gidip orada Medine'de belki evlenebilirim diye düşünmüştü. Onun, onun adına da Muhaciru Fülane diyorlardı. Yani çokları Allah için hicret etmiş, Muhacirullah oluyor o. Şimdi bir yerde Allah için hicret etme var. Muhacirur Resul, peygamber için hicret etmiş. Din muhaciri, isterseniz muhacirü din diyebilirsiniz. Din muhaciri. Öbür tarafta da o zavallının adı muhacirü fülane oldu. Allah hicret edenleri dinlerinden dolayı alkışladı, göklere çıkardı, tebcil etti. Çünkü niyetleri temizdi. O niyetin kuvve-i imbatiyesi güçlü toprak gibi tıpkı zemininde ne ekerlerse bitiyordu, boyatıyordu. Fakat öbürleri sadece zamanın o dar kalıpları içinde ne oluyorsa onunla kalıyorlardı. Toparlayacak olursak, bakın siz nasıl olsa sıkıntıyı çekeceksiniz. Ve belli bir devreye kadar da çektiniz yani. Liseyi açtınız şimdi, bundan sonra üniversite okuyacaksınız. Amellerinize mütekabil aynalar içinde eşyanın genişlemesi gibi hayallerini aşacak genişlik kazandırmayı düşünüyorsanız şayet, bunu niyetlerinizle, niyet aynalarıyla yapabilirsiniz. Aynalar karşısında gölgedir o aynalara akseden şeyler ama fakat niyette bu gerçektir. Allah niyetlerinize göre size muamele yapacaktır. Daha şimdiden siz niyetlerinizde fatih olabilirsiniz. Yani defterlerinizin başına Allah bu bizim Fatih diye yazabilir. Fatih'e yazabilir. Fatiha, Sure-i Fatiha değil de yani bu fethi gerçekleştiren bayan olur, sonra da Fatiha denir. Niyetlerinizde. Niyetlerinizde muhacir yazılabilirsiniz. Çünkü niyet etmişsinizdir. Size ayrı bir kapı açarak, az daha bir kapı aralayarak daha değişik zaviyeden bir husus arz edeceğim. Bir hayır yolunda zatında hayır olmayan şeyler bile tamamen hayır hale gelirler. Biraz utanarak ifade edeceğim ama zannediyorum beni bağışlarsınız. Bağışlamanıza sığınarak da biraz hicabımı aşarım ben. Mesela namaza yürüyeceksiniz değil mi? Ondan evvel abdest alıyorsunuz. Ve buradakilerin hepsi alıyordur abdest. Abdestten evvel de bir ıtrahat mevzu var. Onu o tabirle ifade edeceğim ben. Tabipler de o tabiri kullanırlar. Yani o metabolizma artıklarını dışarıya atma meselesi.
Itrahat da namaza niyet ederken ben gidip hele bir boşalayım. Hani işte hicap duydum da buydu yani, utandım buydu. Bir gidip boşalayım da. Çünkü esas namazın ruhu da huzurdur, huşudur. İçte saygıdır yani. İnsanın saygıyla içinin kurulmasıdır. Allah Kur'an'da kad eflahal müminun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Namazı iki büklüm olup kıvrım kıvrım kıvrananlar, kıvranarak eda edenler kurtulmuşlardır buyuruyor. Yani namaz o bile dış erkan eda edilirken yine niyet derinliğiyle, duygularla ifa edilen bir şeydir, yerine getirilen bir şeydir. Siz böyle bir namaza yürürken diyorsunuz ki evvela ben beni rahatsız eden şeyleri atayım. Ondan sonra da ilk konsantrasyon abdestle ben onu da alayım. Bir taraftan boşalma, bir taraftan dolma, bir taraftan dengelenme her neyse ve namazda gerçekten Allah'a yönelişi, vicdanımla yönelişi yakalayayım dersiniz. Daha ayağınızı bağışlayın, abdest bozacağınız yere atmaya başladığınız andan itibaren siz sevap düzlemine girmiş olursunuz, vetiresine girmiş olursunuz. Bir sevap yolunda yürüyorsunuz. Oysa ki yapacağınız şey gayet tabii bir şeydir. Yani yemişsiniz, hazmetmişsiniz, dolaşım tamamlanmış, atacağınız bazı şeyler vardır, tabii bir şey. Ama niyetiniz bu tabii şeyi bile ibadet haline getirir. Çünkü siz ibadet yolundasınız. Hayır yolunda yapılan, zatında hayır olmayan şeyler bile birdenbire hayra inkılap eder, hepsi hayır haline gelir. Sözcüğüyle ifade etmeye çalıştım bunu. İçeriye "Euzu billahi minel hubsi vel habaisler girersiniz. Bakın helaya giriyorsunuz. Adını söylerken bile zannediyorum bazılarımız aldığımız terbiye itibariyle sıkılırız biraz. Yüzümüzü buruştururuz. Bunu ifade ederken icap duyarız ama işte bütün pisliklerden Allah'a sığınarak buraya giriyorum dersiniz. Orada durduğunuz dakikalar bile sizin hesabınıza, defterinize hasenat olarak yazılır. Dışarıya çıkar gerilirsiniz. Ciddi bir metafizik gerilimle gufranek. Gufranek dersiniz. Allah'ım bizi affet. Açıldık saçıldık. Gerçi kasti değildi bunlar. Ama sen ayan beyan her şeyi bilirsin. Ben bu açılmadan dolayı bu kadarlık bile senin mağfiretine sığınıyorum, dehalet ediyorum. Bir sevap daha alıyorsunuz. İstibra yapıyorsunuz. İstibra abdestten sonra varsa şayet bakiyenin dahi dışarıya atılması abdest aldıktan sonra abdestin bozulmaması için riayet edilmesi gerekli olan abdestle alakalı bir esastır.
Dolaşıyorsunuz orada. İşte o dolaşma bile yine sizin hesabınıza namaz kılıyor gibi ibadet sayılır. Oturur ezanı dinlersiniz, ibadet sayılır. Yani gerçek namaz namazın farzıdır. O ana kadar olan şeyler konsantrasyon adına bir kısım hazırlıklardır. Sizi bütün benliğinizle Allah'a yönelmeye hazırlayan şeylerdir. Ama bu yolda yarım saat kadar bir zamanınız geçer fakat bunların hepsi ibadettir. Arz edebildim mi? Bir kapı daha aralayayım ben. Yani hayır yolunda her şey hayırdır. Bazen yatarken bile öyle olur. Mesela diyelim yatsı namazını kıldınız, yattınız. Niyet meselesi mütenahi namütenahi hale getiriyor. Ben hele şimdi yatıp bir istirahat edeyim de sabah namazını şöyle ciddi bir gerilim içinde, huzur içinde eda edeyim. Hazreti sahibi şeriata göre o gece sizin soluklarınız tesbih sayılıyor. Ha nefes almışsınız, ne yapıyorsunuz nefes alırken? Zararlı şeyler atıyorsunuz dışarıya, yararlı şeyler alıyorsunuz. Gece gündüz vaka bu denge değişiyor ama tabii bir şey yapıyorsunuz yani. Bu tabii şey yapmasanız ölürsünüz. Sizin Allah hayatınızı öyle programlamış. Ama nefes alıp verirken sanki Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim diyorsunuz. Melekler bunun sevabını yazmaya güçleri yetmiyor. Arz edebiliyor muyum? Hayattaki boşluklar nasıl doluyor? Hayatınızı yine birkaç buğutlu yaşayacaksınız. Hem okuma sevabı, hem okumadaki niyet sevabı, enginliği, hem de başkalarına yararlı olma sevabı. Bütün bunlarla hep böyle enginliklerde dolaşacaksınız, zirvelerde dolaşacaksınız. Dolayısıyla hiç boş olmayacak, hayatınız dolu dolu yaşanacak. Bunu böyle yapmak mümkündür sizin için ve bunu zannediyorum biliyordunuz da sizler. Ama ben bir kere daha bildiğinizi size ifade etmek istedim. Siz da bu işleri yapmaya böyle, bu işin başındayken niyet ettiğiniz andan itibaren bütün ömrünüzü binli, bereketli, mümbit bir tarla haline getirebilirsiniz. Yedi veren bir başak haline, hayır, yetmiş veren bir başak haline getirebilirsiniz Allah'ın inayet ve keremiyle.